Tamam işte.
Kaçıncı sezonda kaldık biz? Kardeşim şu reklam. Oğlum bu ne la? Oğlum bu şey gibi lan. Bu Hizbullah'ın yakaladığı kurbanlarını çektiği video. Evet. Ne çekelim?
Gök mü geliyor? Sobadan çıkıyormuş lan sen. Patlama riski yok herhalde.
Yok kardeş, niye patlasın? Patlayacak bir şey var mı bunun içinde?
Çek çek. Buralar ufak ufak boyu nasıl çektiğim.
Buna biraz daha atmamız lazım.
Bak var da odun üstü ya. Şunu bunu atarız. Şu an iyi, içerinin ılık şey.
Evet. Herhangi bir şey.
Ne olacak?
<laughs> Evet. Hanımlar beyler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hanımlar beyler, bir sonraki videoyu eminim sabırsızlıkla bekliyorsunuzdur. Bundan hiç şüphem yok. on numara geçecek. Hanımlar beyler, bir sonraki video gerçekten güzel olacak. Hanımlar beyler, bize inandığınız için size teşekkür ediyoruz. Hanımlar beyler, buna ihtiyacımız vardı. I, I ile A'ları I'la her şeyi I yapsam ne olur? Hanımlar beyler, bir sonraki buluşmada görüşmek üzere. Sanki böyle matkap. Abi Rusça öyle değil mi? Yani böyle matkapla sanki böyle bir şey.
Ha, aynen öyle.
Dur orada dur. Ee, testereyi bana uzat, tamam mı? Hanımlar beyler, Rusça öğrenmeniz için olmazsa olmaz dediğimiz kurallardan bir tanesi de testere kullanmayı bilmeniz lazım ya da matkap. Çünkü bu insanlar konuşurken e, testere ve matkap gibi ses çıkartıyorlar. Mesela abi bu nedir, kurban olayım ya.
<laughs> Utanır oğlum insan bunu çıkartmaya.
Bundan nasıl ses çıkacak? Bundan nasıl ses çıkacak şimdi? Başlıyorum. Sanırım mikrofonu kestik. Böyle bir şey. Abi olmaz bu ya. Matkap matkap. En güzeli matkap. Testere daha çok bize eski Rusça ile alakalı. Şimdi zaten güncellendiği için artık onlar konuşurken matkap gibi ses çıkartıyorlar. Buraya bir matkap sesi koyarsın. Evet. Hanımlar beyler, görüşmek üzere.
Kask güzel. Bunun Ecer sertifikası falan da var.
Kaç aldın bunu?
dört yüz doksan hatta.
Tamam işte. Bunun siparişini verelim. Oğlum bu ne lan?
Ha. Gök de gürlüyor.
Evet. Can şapkanı takma şansın var mı? Şaka yapıyorsun.
Hmm.
O daha mı darlaştırıyor?
Hem daha darlaştırıyor hem de aşırı sıcak yapıyor.
Aynen bak.
Şu an bu yazlık modunda.
Small'dan.
Mesela buralarda da fermuarlar var. Bunları açınca yazlık moda geçiyor.
Hmm. Small.
Aynen. Buralar da zaten şeyli. Bunları kapatıyoruz böyle. Bileğe kadar geliyor.
Hmm, aynen ha. İşte bunun medium'u.
Hı.
Yoruldu kardeş, çıkamıyorum ben bunun için. <laughs> Allah! Kaskı Venom. Medium.
Herhalde.
Kafamız aynı lan.
Aynen.
Takayım mı be?
Tabii tabii.
Ben çünkü siparişi vereceğim o yüzden. Şuradan bastırıyorduk değil mi?
Aynen.
Girmiyor.
Bilmiyorsa large ya da X large.
Oğlum çok sıktı.
Niye amolu? Extra large.
Bu medium mu?
Zaten açılır da aynen bu medium. Bu daha dardı, bu açıldı.
Güneş gözlüğü var mı bunun?
Yok.
Güneş gözlüğü yok. Hanımlar beyler, kıymetli kardeşlerim. Ya ne kadar şey olabilir ki? Evet, kıymetli kardeşlerim. Onu oradan alın. Buraya düştü ama onu oradan alın. <laughs> Bir daha yap abi, bir daha güldüm bak. Evet, buraya düştü ama onu oradan alın. <laughs> Evet. Aktimiz var. Ak, ak, akit mi? Neyse oğlum, başımıza bela almayalım şimdi. Hem oraya giydir, buraya giydir.
Hayırdır yani.
Herhangi bir şey.
<laughs> Ne olacak?
<laughs>